Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ev yapıyoruz. 1 TL'lik ev, 100 TL'lik ev ve 1000 TL'lik ve en son olarak 100.000 TL'lik evler yapacağız arkadaşlar. Hadi video başlayalım. İlk önce 1 TL'lik evi yapalım.
كان ظالم وجارح.
Tabii ki de toprak kullanacağız sonuçta. Ucuz ev.
إنك يا زمان المصالح.
Gördüğünüz gibi 1 TL'lik ev bu. Şimdi 100 TL'lik evi geçelim.
جيت مع صوتش.
Kapı buradan.
هلا ما هو يا جدي؟ ماشي.
Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 5 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Tabii de ucuz ev olduğu için 100 TL'lik evden bu kadar arkadaşlar. Şimdi 1000 TL'lik eve geçiyoruz. Artık daha güzel malzemeler kullanacağız. Ve kapı da olacak. Kapı. Bu evimiz de bitmek üzere.
الآخرة تسلم عليك.
Bu arada bu videoya 5 like gelirse sizce ne çekeyim? Yorumları yazın. Minecraft'ta ne çekeyim? Bu evimiz de son bulmak üzere. Bu evimiz de bitiyor. Bu evimiz de bitiyor. Şimdi 100.000 TL'lik eve geçelim artık.
في آخر
100.000 TL'lik tabii ki de cam da olacak. Kapı da olacak ama artık eskisine göre daha sağlam bir kapı.
ليش ما يكون كلهم بيطلبوا عندك ولا كيف؟
Ve halı da olacak. Son olarak evin duvarları demirden olacak. Ya da altından olsun.
لا صدق اللي بيدي لهم حسابات بيروح يقول انهم مطلبين والله.
Hemen altın demir olsun.
الذي بياخذوا حسابات منه
100.000 TL'lik evimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. 100.000 TL'lik evi biz şuraya yapalım. Sahilli hem de. Bu evimiz diğer evlere göre daha geniş ve daha düzenli olacak.
لا يا روح، اسمعي اسمعي. الحسابات الذي يصير يتجمل فيهن رجع يصير يتحاكى عليهم انهم بيطلبوا منه حسابات أو مطلبين.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde sizce neye çekeyim, ne yapayım ya da ne videosu çekeyim, ne oyunu çekeyim yorumları yazmayı unutmayın.
لما نعصفر قال عيرجع ملك وعيرجع كل شيء.
Sizce bunun devamı gelsin mi? İsteyenler yorumlara yazsın. Arkadaşlar bir de kanalımıza abone olun. Bir de 95 aboneye ulaşmamız lazım. Şu an 10 abone mi? 1 abone kaldı. 10 abone olalım. Sonra 15 abone olsun arkadaşlar. Lütfen abone olun. Bu evde pencereleri koyduktan sonra Brawl Stars'ın devamını gelsin. Bu evimiz de yavaştan bitiyor. Tamam, şimdi sıra pencerelerde.
Şimdi sıra çatı. Şimdi sıra ışıklarda. Sıra basınç plakası.
Arkadaşlar ve 100.000 TL'lik evde bu. Yani 100.000 TL'ye çok büyük bir şey beklemiyorum. 100.000 TL evde bu. Görüşürüz. Bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız 5 like atın. Görüşürüz. Bay bay.